Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı altmış beş ve altmış altıncı sayfaları işleyeceğiz. Konumuz yardımsever olmak. İnsanlar hangi durumdayken yardıma ihtiyaç duyar? İnsanlar ihtiyaçlarını tek başlarına karşılayamazlar. Hiçbir insan dünyada tek başına var olamaz. Ondan dolayı her insan birilerine ihtiyaç duyacaktır. Tek başına olan insan her zaman yardıma ihtiyaç duyar. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Görseldeki kişilere nasıl yardım edilebileceğini yazınız. Evet, ilk görselde görme engelli birisi karşıdan karşıya geçiyor. Karşıdan karşıya geçerken elinden tutularak yardım edilebilir. Evet, otobüste yaş, ayakta kalan yaşlı bir amca var. Yer vermeliyiz. Büyüklerimiz bizim değerimizdir. Grip olan bir Zeynep var. C vitamini olan portakal ve mandalina alabiliriz. Annem veya babam genellikle şu konularda yardıma ihtiyaç duyar. Sofrayı kurup kaldırırken. Ben onun yardıma ihtiyaç duyduğunu genellikle şöyle fark ederim. Yapılması gereken işte zamanı fazla alıyorsa. Yaptığım yardım sonrasında ondan şu tepkileri alırım. Teşekkür eder, sen olmazsan ben bu işi yapamazdım. Onur'un yardımsever birisi olduğunu düşünüyor musunuz? Niçin? Evet, Onur yardımsever ve örnek bir insandır. Çünkü yaşlı teyzenin poşetlerini almış ve onun yerine taşımıştır. Toplu taşıma araçlarındaki bazı koltuklarda yaşlı, hamile, engelli ve gazilere ayrılmıştır. Yazmasının nedeni ne olabilir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Yaşlı, hamile, engelli veya gaziler gibi insanlar yardıma ihtiyaç duyan kişilerdir. Bu kişilerin yolculukları bize göre biraz daha zor geçeceği için onlara özel yerler ayrılmıştır. Bu sayede daha kolay yolculuk yapmaları da sağlanmıştır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.